Bugünkü videoda ChatGPT'yi kendim test etmek istiyorum. E, İlk olarak ChatGPT'ye gelecek olursak ChatGPT ücretsiz bir machine learning modeli aslında. Sizinle karşınızda sanki gerçek bir insan varmış gibi, gerçek bilge bir insan varmış gibi sizinle diyalog kuruyor. Sizin yazdığınız sorulara aslında cevap veriyor. Bunu nasıl kullanabiliriz dersek OpenAI'nin sitesinden bunu ücretsiz olarak şu anda kullanabiliyoruz. Yapmanız gereken tek şey bir üyelik oluşturmak mail adresiyle. Ben kendi üyeliğimi oluşturduğum için direkt try ChatGPT diyorum. Ve karşıma bazı işte örnek sorular çıkıyor mesela. Normalde bu nasıl çalışıyor dersek aşağıda bir tane konsol var. Bu konsola biz sorumuzu yazıyoruz. Ve sorumuzu gönderdikten sonra ChatGPT bu soruları aslında otomatik olarak cevaplıyor. Bazı örnek sorular da var burada. Örnek soru yapıları diyelim buna. Örneğin mesela bir tanesine basıyorum. 10 yaşında bir çocuk için çocuğun doğum gününde neler olmalı diye bir örnek soru var mesela. Bu soruyu gönderiyorum. Soruyu gönderdikten sonra model çalışmaya başlıyor ve bize sorumuza göre cevaplar veriyor. Mesela benim sorum 10 yaşındaki bir çocuğun partisi için fikir danışmaktı. Ve bana işte bazı cevaplar dönüyor. Mesela neler yapabiliriz? E, işte partinin teması Harry Potter olabilir diyor. E, işte arkadaşlarıyla film izleyebilir ve patlamış mısır yiyebilirler diyor. E, eğlence parkına götürebilirsiniz diyor. Ya da işte game night düzenlenebilir. İşte evde kart oyunları ya da bilgisayar oyunları oynanabilir gibi aslında mantıklı cevaplar veriyor. Başka bir soru soralım mesela. How to find job at Germany dedik mesela. Almanya'da nasıl iş bulabilirim diye bir mesela soru sordum. Bakalım neler soracak. Örneklere bakalım. <laughs> Örneğin mesela çok enteresan bir şey geldi. Dil bilginizi geliştirin diyor. İşte Almanca bilmeniz tabii ki gerekli değil ama Almanca bilmeniz size çok büyük bir avantaj sağlar diyor. E, işte CV'nizi güçlendirin ve bazı web siteleri kullanın diyor. İşte LinkedIn, Indeed gibi web sitelerini kullanın diyor.
Eğer mesela Avrupa Birliği vatandaşı değilseniz work permit alın diyor. Çok mantıklı şeyler. Ya da mesela hani iş bulamıyorsanız, yani çünkü yani dışarıdan direkt gelmek mesela zor olabilir. Burada mesela okuyup internship yapıp daha sonra full time çalışmaya başlayabilirsiniz gibi aslında anlamlı fikirler veriyor. Daha mesela farklı bir soru soralım. Mesela bir Alman kızla dışarı çıkacaksınız. Nelere dikkat etmelisiniz? Bunu soruyorum. İşte size bazı tiyolar veriyor. Mesela bir Alman kızla dışarı çıkacaksanız eğer kesinlikle dakik olacaksınız. İşte saygılı olacaksınız. E, açık fikirli olmanız lazım gibi şeyler söylüyor. Başka kültürlerine karşı ilgili olmanız lazım diyor. Kültürel sorular sormalısınız. Kültürel ve Almanya ile alakalı sorular sormalısınız diyor. E, gibi gibi çok fazla örnek verdi. Ben bunu artık yarıda kesiyorum. Galiba bu sonsuza kadar gidecek. O yüzden <laughs> yarıda kestim bunu. Neyse. Şimdi bir diğer konumuza da gelirsek. Yazılımcılar ChatGPT'yi nasıl kullanabilirler? Bir tane ben test fonksiyonu yazmıştım. C++'da çok basit, e, uyduruk bir test fonksiyonu aslında. E, bu test fonksiyonu mesela ne yapıyor? E, ekrana sadece Hello World bastırıyor ve daha sonrasında da eğer kod başarıyla bittiyse ekrana sıfır dönecek bu fonksiyon. Ancak burada görüyorsunuz, ben bir mesela syntax hatası yaptım. Bunu mesela ChatGPT düzeltecek mi onu merak ediyorum. Çok enteresan şekilde özür dileyerek başladı. Kodu çalıştıramadığını söylüyor. Ancak söylediği şey şu. Senin kodunun içerisinde işte bir hello world var. Bunu ekrana bastırıyor ve daha sonra sıfır dönüyor diyor. Eğer başarıyla bu kod çalışırsa. Peki ben ne diyeyim? Correct my code yazıyorum. Benim kodumu düzelt dedim. Çünkü burada görüyorsunuz bir hani hata vardı. Bir syntax hatası vardı. Mesela ne yazdı? Aha, evet. Return'deki hatayı buldu. Mantıklı, evet.
Hı hı. Yani benim sintaks hatamı buldu. Ayrıca mesela hani cout kullandığım için e, bunun işte kütüphanesinde eklemeyi unutma dedi ve götürüp burada iostream kütüphanesinde benim koduma ekledi. Bunu da yaptı. Sintaks hatasını düzeltti, artı bunu yaptı. E, mesela make my code efficient. E, bir kod verdiğimiz zaman kodu anlayıp kodun bize ne yaptığını söylüyor. Kodda bir hata varsa kodun hatasını düzeltebiliyor. Şimdi benim test etmek istediğim konu bir diğer konuda bu kodu daha efektif hale getirebilir mi? Tamam, bir kod yazdık, kod düzgün çalışıyor. Bunu acaba daha efektif şekilde yazabilir miydik? Yani aslında çok anlamlı bir cevap verdi. <laughs> Şu an tamam. Yani diyor ki hani C++ değil, bu kodu C ile de yazabilirdin diyor. Ve printf'le daha efektif hale getirebilirdin. Cout yerine printf kullanabilirdin dedi. Ayrıca bunu bir hani fonksiyon haline getirmek yerine sen bunu direkt olarak main'in içerisinde kullanabilirsin diyor. Sen bunu main'in içerisinde kullandığın zaman hani bir dışarıdan fonksiyon çağırmayacağın için kodun daha hızlı çalışacak. Bunu söylüyor. Artı mesela benim kodumun içerisinde slash n vardı alt satıra geçmek için. Bunu kullanmak yerine diyor end line'ı kullandım ben. Daha hızlı çalışsın kodun diye. Bununla da replace ettim diyor. Slash n yerine end line kullandım diyor. Bu tarz gerçekten güzel şeyler yapılabiliyor. Bakalım ben de bu konuyu aslında merak ediyorum. Önümüzdeki günlerde bu işin sonu nereye varacak? E, şu an gördüğüm yazılım dünyası tarafından da ChatGPT ciddi anlamda kullanılmaya başlandı. Ancak şu an hala e, tasarım aşamasındalar aslında. Hani bazı şeyleri deniyorlar ve hatalı oldukları noktalar varmış. Ve mesela bazı noktalarda ChatGPT'nin çok yanlış bilgiler döndüğünü görmüşler ve bunları hala train etme aşamasındalarmış. Ancak işte önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda ChatGPT artık nerelere ulaşacak? Artık bilmiyorum, yazılımcılar ya da bazı meslek grupları işsiz mi kalacak? Beraber göreceğiz herhalde. E, bugünlük videom da benim bu kadardı. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.